Kahve kolik adam. Hoş geldin kardeşim. Ne? Abi. What is this happen bro? Ya.
Spike yerleştirildi.
Yandı bitti.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes neredeymiş?
Yok yok. Helal sana.
B yok.
Ne olur raporlama.
O zaman ülke kim?
Düşman yerde. İzini buldum. Üç.
Helal oğlum Enes.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bunlar niye enayi gibi diyor?
Elemanı bir kes kanka. Çıkıyor çıkıyor vuruyor amına. Falan diyor.
Ama ne yapayım ki yani?
Tamam mı?
Oğlum ne oldu orada?
Sis bomba.
Kal orada. Spike ortada düştü.
Ey, ey, ey.
Bir düşman kaldı.
Last water. Water last. Water.
Spike'ı vurayım mı Spike'ı?
Sarmal bomba yolda.
Spike'ı
Kur abi direkt kur.
Geliyor geliyor yakın.
Sarmal
Çabuk çabuk çabuk.
Spike yerinde.
Nerede? Oo! Türkiye'm.
Spike yerleştirildi. Düşman yerde. Dostum. Sage tamam.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Ako. Ako. Helal lan Ako.
Yok kesin. Silah burada.
Ne oluyor oğlum?
Bir düşman kaldı.
Ne?
Cypher is in window, controlling
Yeah, play for C, guys. Just go C.
Maybe one up. Nice.
Half H P, half H P.
One enemy remaining.
Nice.
Last garage.
Helal lan oğlum.
Let's get. Let's go knife, knife, knife. Let's go knife, guys. Ace, ace, ace. Aha, nice job.
What are you doing bro Ray? J
İrem abla? Abla? Abla dur seni utan abla, smoke'un içinde utan.
Ah be. Nasıl kırk beş vuruyorum ona? Nice. Helal lan Noan. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yaşat beni. Amin. Ne oldu? Oğlum ben beni kaldırdı sanıyorum.
Atacağım b'ye.
Ciddi alamazsın. Vallahi beni kaldırdı sanıyorum. Ne oluyor oğlum diyorum. Niye hareket edemiyorum diyorum. Mouse bire bastım, başkasına geçti.
Şerif bro.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ölsün de şerifimi geri alayım.
Kanka oldu.
Yavaş.
I'll go give him go.
Maybe smoke
Uh, and go go.
Shout shout shout.
Nice one.
One city.
Hayır be!
Ananın... Abi <laughs> onu ne olur izleyin bak, ne olur onu.
Bir tane daha var. Long'da. Öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on dört shot.
Biri Heaven.
Heaven'dan aşağı.
Bir düşman kaldı. Dostlarımı yok edemezsin. Bir düşman kaldı.
Mermi.
Flash'ım var.
Ay ey. Kadın Clutch Master diyorum ya. beş v bir ha.
One here. Lan! Ultiyi bozdum yanlışlıkla Z'ye basacakken, mark atacakken. Bak T P'yi buraya koydum, ultiyle izle. Ya ben bunu niye yapıyorum? Oğlum. Abi benim Z tuşum nerede anasını? Bende Z tuşum yok ya.
Ay kurdunu da kuşunu da hayvanat bahçesi gibi euro yapmışlar ya. Kankicim bu şey. Ee, hemen söylüyorum ne oldu.
Harcıyor zaten.
O kadar, şu kadar, bu kadar. Ay korktum amına koyayım.
Dellendi abi.
Sen nesin ya?
Wait for one.
Ayakta kalan son oyuncu.
G G.
Yavaşsın. Üç. Bir düşman kaldı.
Ne?
Dört. Bakın şimdi.
Backside, backside.
What?
Oh my god, we win. Oh my Lan sana amına koyayım.
Oğlum ne?
Olaya kes. One.
Nice. Oo. Helal olsun abi.
Eee yeter be.
Tam isabet.
Spike yerleştirildi.
Iyladı, iyladık. Ölmedi lan adam. What?
Bir düşman kaldı.
Defuk, defuk.
Oh!
Nasıl? Oğlum o ne lan?
Side üstü var. Bad.
Allah kendi kafama değdim amına koyayım.
Allah.
Ah be, ah nasıl gittim ya ya. Oğlum <laughs> kafamı görme belki.
Nice lan. Helal lan, gel main de.
Yatın lan aşağı, yat yat.